Slime oyunu oynayacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım. Aslında slime yerine başka bir şey oynayabiliriz. Yorumlara yazın arkadaşlar.
Bugün videoyu biraz
Arkadaşlar bu arada siz yazın yorumlara. Hemen fikrini değiştiriyorum arkadaşlar. Minecraft oynayacağız. Hadi başlayalım be.
Pas oyun oyun.
Sonra işte yükleme yapmayacaksın. Oyun oynayacaksın.
Hayır.
Oyun oynayacaksın. Ben silmek zorunda kalıyorum.
Hayır. Ben pasçı.
Mustafa. Ondan sonra yüklersin biraz sonra. Şuraya girmen lazım. Oyun oynayacaksın. Oyun. Arkadaşlar başlayalım.
Da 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 da. Bunu yedik şimdi.
Ah, nereye mi? Aa! Oh, reklam girdi.
Yam yam yam.
Arkadaşlar kardeşim video çekiyor da.
Aldım. Au.
Affedersiniz.
Ay. Kızıldı. Şimdi bunu yedik.
Arkadaşlar bir şey ayarlamam lazım. Ev yapıyordum en son herhalde arkadaşlar.
Bunu yedik. Yedik. Yedik.
O ders programı. Mustafa. Arkadaşlar kardeşim video çekiyor da. Geçiyor. Ya bu ya bu ya bu ya bu ya bu ya bu ya bu. Fark etmedim Mustafa.
Da.
Mustafa yapma. Arkadaşlar, arkadaşlar kardeşim de video çekiyor da. O çektiği için ben de o çekmek istedi. Çekiyor işte. Öldün öldün. Arkadaşlar bir şey ayarlamam lazım da onu ayarlamaya çalışıyorum. Arkadaşlar arkadaşlar. Şuraya bir kapı alalım.
Cam. Ay cam al alacaktım. Cam.
Evet.
Işık. Sandık. Sandık. Tablo.
Abi.
Efendim.
Bu ne?
Onu girme, onu girme, onu girme işte. O çok zor. O çok zor. Ben onu dedim bayağı bir zor. Bilemezsin nasıl olacağını. Ama oynayın. Arkadaşlar Mustafa'da bir küçük sıkıntı çıktı. Onu hallettim arkadaşlar.
Ölecek.
Arkadaşlar devam edelim yapmaya. Yapmaya başlayalım. Şöyle uçalım arkadaşlar.
Olmuş.
Şimdi onu ver onu ben bir yayınlayayım. Herkese merhaba arkadaşlar.
Tamam.
Sizler bile var.
Mama!
Arkadaşlar Mustafa'nın videosunu
Mama! Mama! Mama!
Mustafa babaannemin yanına gidiyordu arkadaşlar. O yüzden babaanneme anne diyor. Arkadaşlar. Hem, hem oynayayım. Durun, durun arkadaşlar. Hadi bir durun. Şunu bir halledeyim. Videosunu yayınlayayım. Vay. Arkadaşlar başlıyorum. Mustafa'nın yani videosunu çekiyorum arkadaşlar. Yayınlıyorum. Tamam arkadaşlar, Mustafa'nın videosu yayınlanıyordur. Siz de onun Mustafa'nın çektiği videoyu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bunu da biraz daha yayınlarım. Yaptıktan sonra tabii arkadaşlar. Arkadaşlar yine maalesef grip oldum. O yüzden kaç gündür video yayınlayamıyorum. Durun arkadaşlar. Şurada bir şunu koyalım. Şurada kır. Ay. Şu etraftaki çimenleri kıralım. Neden? Çünkü buraya bir ev yapacağız arkadaşlar. Biraz uzun sürebilir. Ay. Şöyle, şöyle. Aa bak orası tam uygunmuş arkadaşlar. Ama olmaz. Uygun ama. Uygun ama yine de olmaz. <coughs> Arkadaşlar ama bu grip olduğum için öksürüyorum.
Lütfen evlerinizde kalın arkadaşlar. Bu çok önemli. Annenizi babanıza söyleyin arkadaşlar. Annenize babanıza söyleyin arkadaşlar. Ve sosyal mesafeyi de iyi koruyun arkadaşlar. O virüsü yenmek için bunları yapmak zorundayız arkadaşlar. Kuralları. Ondan sonra istediğiniz gibi dışarıya çıkın. İstediğinizi yapın dışarıda arkadaşlar. Onun için virüsü yenmemiz lazım arkadaşlar. Virüsü yenmezsek bu dünyada yani biz de istediğimiz kadar dışarıya çıkamayız. Virüsü yenmemiz lazım arkadaşlar. Bunları hep birlikte yapacağız arkadaşlar. Allah. Dur bile koydum, şunu kırayım. Kır kır kır. <coughs> Arkadaşlar affedersiniz, maalesef grip oldum. Grip olduğum için aksıyorum biraz. Toprak mı kırdım ben? Aha evet. Yok. Toprak kırmamışım. Kırmışım toprak. Şurayı da kapatalım arkadaşlar. Of. Şöyle biraz inelim. Şöyle alalım. Kır. Şimdi aha. Şimdi sıra geldi evimizi yapmaya. Hadi yapalım arkadaşlar. Durun arkadaşlar. Nasıl birleştirmiş, şuradan başlamayayım. Etrafımı biraz bir yakayım. Şurayı da kapatacağım demiştim arkadaşlar. Hadi kapatalım. Allah düşmeden. Belki iki, iki kat Minecraft. Yani bilmiyorum kaçıncı Minecraft olduğunu. Ücretsiz bir oyun. Arkadaşlar. Aa, evet. Binelim mi arkadaşlar? Dur.
Atçık. Atçık. Arkadaşlar bakın beni gezdiriyor atım. Gezdiriyor. Aa atı. Gel. Gel atçık. Aa biniyorum. Atıyor beni. Geliyor peşimden. Atçık. Gel peşime. Gel peşime gel. Arkadaşlar görüyorsunuz atı nasıl da peşimden getiriyorum. Gel pişme, gel pişme, gel pişme, gel pişme. Gel pişme. Hadi gel. Geliyor arkadaşlar görüyorsunuz. Şunu uçurayım arkadaşlar, size soruyorum. Hadi gel pişme. Açık, açık, açık. Açık. Gel al, gel al. Ay vurdum sana açık. Arkadaşlar kardeşim geldi.
Aa.
Ya. Su kurabiye yemişti arkadaşlar. Şimdi atı binebiliriz. Aa beni atıyor hala. Hala beni atıyor. Şimdi tatlı. Sen çok tatlısın. Peşimden gel. Aferin sana. Aferin. Son video yayınlanıyor.
Hı?
Yayınlandı videon. Nereye kayboldu? Ah! Gel lan buraya. Gel lan buraya seni bir güzel şöyle yıkıyorum. Gidelim. Gel böyle.
Bu bu
O oyun değil.
Ne?
Bunu silelim. Arkadaşlar kardeşim geldi de kurabiye yiyip de gel. Bir tane daha mı video çekeyim?
Şimdi. Hı hı. Şimdi
Geliyor peşimden. Lan koptu. Koparttı lan.
neye?
Arkadaşlar bu videoyu da bugünlük bu kadar yapalım. Allah şu atı da bir öldürürsek arkadaşlar. Nerede şu şey?
Öf.
Oku bir alalım. Elimize. Kılıç da alalım. Şu yakında.
Evet, evet.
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 Şeyler de öldürelim arkadaşlar.
Ho. Evet.
Ve arkadaşlar bugünlük de bunu bu kadar yapalım.
Bu evet. Bu evet.
Arkadaşlar videomda bu kadar olsun. Görüşürüz.